Ben Mert, yirmi yedi yaşındayım ve bilgisayar mühendisiyim. Yaklaşık dört senedir de Ecording'de çalışıyorum. Ecording aslında küresel iklim krizine karşı çevre teknolojileri geliştiren bir sosyal girişim. Bu teknolojilerden bir tanesi EcoDrone adını verdiğimiz insansız hava araçları. Bu insansız hava araçlarıyla ulaşılması zor alanlara tohum topu atışları gerçekleştirerek sarp arazileri ağaçlandırıyoruz. Tohum topu dememizin sebebi de içerisinde kil, mineral, toz gübre, orman toprağı ve tohum bulunan topların atışlarını gerçekleştirdiğimizden kaynaklı. Bu sayede tohumları soğuktan, rüzgardan, hayvanların yemesinden veya aşırı sıcaktan koruyarak onların çimlenebilecekleri en verimli ortamı yaratıyoruz. Bunları Türkiye'de geliştiriyoruz. Bununla beraber de üç boyutlu yazıcılarda belirli parçalarını üretiyoruz ve ardından tedarik ettiğimiz parçalarla bunların imalatını yapıyoruz. Üretilen tohum toplarını bunların haznesine yerleştiriyoruz. Daha öncesinde haritalandırma yaptığımız sahada bu insansız hava araçları otonom bir şekilde operasyon gerçekleştirerek topları toprakla buluşturuyor düzenli bir biçimde. Biz perakende sektöründe satılan her ürün, her hizmet veya ödenen her bir faturayı doğada EcoDrone'la bir tohum topuna dönüştürüp tüketim bazlı bir ağaçlandırma modeli geliştiriyoruz. Şöyle çalışıyor. Örnek veriyorum, bir e, ürün satın aldığınızda ve o ürün üzerinde e, EcoDrone etiketi gördüğünüzde o ürün satışı için bir tohum topu atışı gerçekleştiğini anlıyor. Tohum topunuzun e, atışlarıyla alakalı tüm detaylı bilgilere ve güncellemelere erişebiliyorsunuz. Bu sayede ağacınızın hikayesini takip edebiliyorsunuz. Ağaçlandırma sahalarımız ve tohum tedariklerimizin tamamını orman bölge müdürlükleriyle koordineli bir şekilde çalışarak yapıyoruz. Şu anda yaklaşık on iki kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Genç bir ekibiz. Amacımız dünyanın iklim değişikliğini durdurabilmek için ihtiyacı olan bir nokta iki trilyon ağaca hızlıca yetişmek olacak. Yıllık kapasitemizi de yaklaşık geçen seneden bu zamana on altı kat arttırdık. Bu etiketlerin bulunduğu ürünleri ya da hizmetleri tercih ederek bizle buluşabilir ya da doğaya faydalı olabilirsiniz.